Niye? Beni çok seviyor, her istediğimi yapıyor. O yüzden. Hı? O yüzden mi?
Gelecek. Çünkü senin burada olduğunu söylemedim.
Ters duran kalpler atmaz.
Sen öyle diyorsan. Oldu mu şimdi?
<clears throat> Selin?
Aa, Metin hoş geldin.
Ne oluyor?
Hoş geldin. Gel gel.
<laughs> Baş başa yemek yiyeceğiz sanıyordum.
Bir sürpriz yapmak istedim.
Ateş Hekimoğlu, Murat.
Metin.
Metin, Metin Kurt. Kalkmayın, kalkmayın. Kusura bakma, veli toplantısı.
Hiç önemli değil canım. Hoş geldin.
Ay be. Ateş Hekimoğlu ha?
Ateş Hekimoğlu.
Bak, baştan söyleyeyim, senden kaçtığım falan yok. Yalnızca vaktini almak istemiyorum. Ya bir sürü doktor beni zaten muayene etti. Stres dediler. Yani üniversite sınavları vardı, veliler, öğrenciler hepsi benim tepemde.
Mantıklı.
Ateş.
Mantıklı. Ne yapayım, ne yapmamı istiyorsun?
Metin'i muayene edeceğini söylemiştin yani.
Ay, ne yapayım canım, adam iyiyim diyor. İyiyse iyi. Nesini muayene edeyim adamın?
Haklı. Ya bu karışıklık için senden özür dileriz. Ee, ama bunca zamandan sonra birbirinizi görmüş oldunuz. Hem gördüğüm kadarıyla eğleniyordunuz da. Ha?
İyi yalnız. İyi, adam çok iyi. Hakkını vermek lazım. Hı? Samimiymiş gibi yapabiliyorsan her türlü üç kağıdı kıvırırsın. Beğendim kocanı. Bravo, iyi seçim.
Hislerimiz karşılıklı. Ben de bana gıcık olacağını falan sanmıştım. Yani ne de olsa Selin benimle evlendi.
<laughs> Kafa adam ya. Bence biz takılalım arada sırada. Ha? Kanka oluruz belki.
Olur. Halı saha falan mı?
Bir de fırlama. Ha? Bir de fırlama.
Ya bravo ya. Ergen çocuklar gibisiniz. Ne tatlı. Metin'in şu an hemen hastaneye gitmesi lazım Ateş.
Öyle mi? Şu anda. Peki hadi içelim o zaman. Kadınlara içelim. Onlarla da olmuyor, onlarsız da olmuyor. Hadi.
İçelim.
Çak.
Bravo.
Ben senden daha uzunum.
Benim de senden daha fazla saçım var. Ayrıca
Metin!
Valide Atik Hastanesi'nden ambulans çağrılmış.
Garson.
Oraya, evet.
İçkisine ilaç koydun değil mi?
E, söz verdim sana muayene edeceğim diye. İyi zamanında geldi çocuklar. İçki içemeyecek diye çok korktum. Hadi gel. Beraber gidelim. Yolda konuşuruz. Olmaz mı? Götürür onlar. Bırak sen. Bırak götürürler. Dikkatli çocuklar. Dikkatli olun. Hanımefendinin eşine dikkat edin. Bir şey olmasın. Hadi gel.
İnanamıyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.